Arkadaşlarım hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur. ÖSYM ön lisans ve lisansta beklediğimiz sürprizi orta öğretimdeki arkadaşlarımız için yaptı. Sonuçlarımız bir hafta erken açıklandı arkadaşlar. Sonuçların açıklanması ile ilgili bilgilendirmelerimizi Instagram üzerinden web sayfamız aracılığıyla sizlerle paylaşmıştık. Şimdi ise ortaöğretim sınavı için cevap kağıtlarımız ve aday cevapları erişime açılmıştır arkadaşlar. Bizler cevap kağıdımıza nasıl ulaşacağız? Bu konu hakkında sizleri bilgilendirmiş olacağım ve 10 gün süreyle sizler sistem üzerinden cevaplarınıza ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Gerekli linkler yorumlar kısmına sabitlenmiş olacaktır. Sizler de ilgili linke tıklayarak ana sayfaya ulaşmış olacaksınız. Bizler cevap kağıdımızı görüntüleyeceğimiz için ilgili alana tıklayalım. Cevap kağıdını gör butonuna tıklıyorum. Gerekli bilgilendirmeleri doldurarak sisteme bir giriş sağlayalım arkadaşlar. Otomatik olarak cevap kağıdımız karşımıza çıkmış olacaktır arkadaşlar. Eğer sizler görüntüleyemezseniz tekrardan bu alana tıkladığınızda cevap kağıdınızı görüntüleyebileceksiniz. Almış olduğunuz puanlarla nereye kaç atama yapıldı bunun bilgisini sizlerle paylaşmış olacağım. Süreç Aralık ayı içerisinde başlamış olacaktır. Başvurularımızı nereden nasıl gerçekleştireceğiz? Doğru tercih nasıl yapılır? Almış olduğumuz puanları nasıl değerlendirebiliriz? Bu konularla ilgili detaylı bilgilendirmeler sizlerle paylaşılacaktır. En yakında da Sağlık Bakanlığı ataması var arkadaşlar. Merkezi atamalar yapılacaktır. Belediyelere, üniversitelere alımlar gerçekleştirilmektedir. Bizler sürecin takibini Instagram üzerinden gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Tüm kamu kurumlarının personel alım duyurularını oradan paylaşıyoruz. Bizleri takip etmiyorsanız mutlaka takip edin. Gerekli linkler yorumlar kısmında olacaktır. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.